Sirenler bu sefer tatbikat için çalacak. AFAD 26 Kasım Çarşamba günü Marmara Bölgesi'nde büyük ölçekli bir deprem tatbikatı gerçekleştirecek. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bursa, Bilecik, Yalova ve Tekirdağ olmak üzere toplam 7 ilde sirenler tam 11.30'da eş zamanlı olarak çalacak. Tatbikatın senaryosu ise AFAD'ın afet yönetimindeki en kritik düzey olan Seviye 4 üzerinden kurgulandı. Seviye 4 yalnızca ulusal kapasitenin değil, uluslararası yardımın da devreye girmesini gerektiren çok büyük yıkıma sahip afetleri temsil ediyor. Bu nedenle tatbikat hem vatandaşların doğru refleksini ölçmeyi hem de kurumların, belediyelerin, valiliklerin ve arama kurtarma ekiplerinin birlikte nasıl hareket ettiğini test etmeye amaçlıyor. Sirenlerin ardından 45 saniyelik çök kapan tutun uygulaması yapılacak. Sonra binalar kontrollü şekilde tahliye edilecek ve ekipler koordineli şekilde sahaya çıkacak. Türkiye'de buna benzer son geniş çaplı uygulama 12 Kasım 2022'de 81 ilde düzenlenen eş zamanlı çök kapan tutun tatbikatıydı. Sonrasında 2024 içinde Mersin'de bölge düzeyi saha tatbikatları ve Bursa Gemlik'te yerel kapsamlı uygulamalar yapıldı. Şimdi ise Marmara'da gerçekleştirilecek bu çalışma bölgenin deprem hazırlık seviyesini ölçen en kapsamlı adımlardan biri olacak.